Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Güneş ışınları ve korunma yöntemleri. Güneş ışınlarından korunma neden önemli? Çünkü güneş ışınları ultraviyole radyasyon içeren ve insan sağlığına zararlı ışınlardır. Bu ışınları çok miktarda almak öncelikle deri sağlığına, daha sonra da bütün sağlığımıza zararlıdır. Yaşlanma sürecinde bile foto yaşlanma denilen bir süreç vardır. Yani güneş ışınlarını çok alma ya da fazla doz alma yaşlanma sürecini bile hızlandırmaktadır. O yüzden güneş ışınları her ne kadar D vitamini sentezine yol açsa, hayat için elzem olsa bile belirli bir dozdan sonrası zararlıdır. Güneş ışınlarından korunan temel yolu sabah on ile öğleden sonra on altı arasında açık alan faaliyetlerinden uzak durmak. Bu dönemde dışarı çıkacaksak bile şapka kullanımı, güneş gözlüğü kullanımı ve en önemlisi güneşten koruyucu kullanımıdır. Güneşten koruyucuyu kullanırken yapılan en büyük hata şudur. Çok az bir miktarda alıp sadece yüzümüze, hatta burun çevremize sürüp bırakmaktır. Oysa ki kulak, boyun, alın güneşi en çok alan bölgelerdir ve deri kanserlerinin en çok görüldüğü alanlardır. O yüzden güneş koruyucuyu kullanırken öncelikle otuz faktör ve üstünde olmasına dikkat edeceğiz. Daha sonra bunun bir etki süresi olduğunu unutmayacağız. iki saate bir güneş koruyucumuzu tekrarlayacağız. Üçüncü olarak da alın, kulak çevresi, boyun gibi bölgelere güneş koruyucu sürmeyi ihmal etmeyeceğiz. Aynı zamanda hayatımızın ilk on sekiz yılında ömür boyu aldığımız zararlı ışınların yüzde seksenini alıyoruz. Çocuklarımıza güneş koruyucu sürelim. Çocuklarımız için şapka, güneş gözlüğü kullanımını ön planda tutalım. Bilinçli yaşayalım, sağlıklı kalalım. Güneşten uzak kalmayalım ama güneşten korunarak yaşayalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.